Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Bakıyoruz. A seçeneği, evimizin neşe kaynağı olan biricik oğlum Miraç iki bin on beşin Şubat'ında dünyaya geldi. Arkadaşlar burada bir sıkıntı var. Sıkıntı şu. iki bin on beşin Şubat'ında ifadesi şöyle yazılmalı. Ş büyük ve gelen ekler de kesme işaretiyle ayrılmalı. Neden? Şimdi belli bir tarihle kullanılan, belli bir tarihten kastım ya yılı gösteren sayı ya da atıyorum ayın günlerini gösteren sayı. Mesela yirmi yedi Şubat. yirmi yedi Şubat diyelim. Arkadaşlar belli bir tarihle kullanılan ay ve gün adları büyük harfle başlar. Bura büyük harfle başlayacak. Büyük harfle başladığı için gelen ek yapım eki veya çokluk eki değilse kesmeyle ayrılacak. Burada ayrılacak. Çünkü bu ek yapım eki veya çokluk eki değil. Yani burada bir hata yapılmış. Bizim cevabımız A seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Bana her gün, her gün böyle yazılır, yeni bir deneyim kazandıran öğretmenliğe Ağustos iki bin on ikide atandım. Arkadaşlar A niye büyük? Çünkü belli bir tarihle kullanılmış. Ağustos iki bin on ikide. Ha iki bin on iki Ağustos demiş, ha Ağustos iki bin on iki demiş. Hiç farkı yok. A büyük olacak arkadaşlar. Doğru yazılmış. Uzun bir yolculuktan sonra üç Mart Salı günü Norveç'in Oslo kentine varmıştık. Arkadaşlar üç Mart Salı, Salı günü ifade bu. Arkadaşlar burada belli bir tarih var. Ayın günlerini gösteren bir sayı var. O yüzden Mart'ın M'si büyük, Salı'nın S'si büyük olacak. Gün ve ay adları büyük harfle başlayacak. Ama sakın gün sözcüğünün G'sini büyük yazmayın, küçük olacak. Yani buradaki gibi. Burada da bir yanlışlık yok. Sınava hazırlanan öğrenciler Mayıs ayının son pazar günü sınav yerlerini öğrenmişlerdi. Arkadaşlar Mayıs'ın M'si küçük, pazarın P'si küçük, doğru yazılmış. Neden? Çünkü yanında belli bir tarih yok. Yani ayın günlerini veya yılı gösteren bir sayı yok. Dolayısıyla burada da bir hata yok. Milli Eğitim Bakanlığı'nın, arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı özel ad büyük yazılır. Peki N'ın eki niye ayrılmadı? Çünkü bu bir kurum. Kurumlara gelen ekler ne eki olursa olsun kesme işaretiyle ayrılmaz. Burada bir problem yok. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklaması doğrultusunda tüm okullar on beş Eylül'de açılacak. Arkadaşlar on beş Eylül. on beş Eylül, on beş ayın günlerini gösteren sayı, Eylül'ün E'si büyük olacak. Gelen ek de yapım eki veya çokluk eki değilse, ki değil, kesme işaretiyle ayrılacak. Burada da bir sıkıntı yok. Cevabımız A seçeneği oldu arkadaşlar.